Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Şu Simulator oynuyoruz. Adını unuttum ama başlığa yazarız. Geçen videoda Tofu ve Rus peti çıktı. Bu petleri şansın geçen videoyu isteyen bilir. Söylemeyeceğim. Gidin geçen videoyu izleyin. Bu arada ben bayağı kastım yani. Geçen videoda demiştim ikinci yani geçen video biterken demiştim ki yani bu videoyu attığım zaman ne diyorum ya ben? Yani geçenki video dediğim zaman bundan bir sonraki videoda ikinci raga geçeceğiz demiştik. Ve ben de ikinci raga kadar kastım, o kadar zor olmadı. Neyse şimdi başlıyorum ve 5 kat gelsin bakalım. İşte bu yine kalemimizi aldık. Kalem ne kadar verdi göremedim. 110 güzel, güzel verdi ha. Neyse arkadaşlar ben biraz kasıp geleyim. Evet arkadaşlar ben 2 dakika sürmedi zaten. Biraz kastım da ne oluyor burada? Burada ne oluyor? Buradan kaçayım ben. Biraz kastım. Zaten gördüğünüz gibi 5.8 milyonda param var. Belki bugün 3. ranka geçebiliriz. Parasına bir bakayım. Bakayım parasına bir. 2.5B. Yani zor değil de imkansız da değil. Hemen durun şuraya. 4,5 milyon istiyor. Biraz geliştirelim öyle. 4,5 milyonluk bölgeye geçeriz. Bu arada arkadaşlar ben geçen videoda yanlış bilgi vermişim. Özür dilerim herkesten. Yanlış bilgi vermişim. Bu oyunun en güçlü peti değilmiş arkadaşlar. Oyunun en güçlü peti bu. Yok yok, Roblox'ta değil. Roblox'ta olan en güçlü peti burada arkadaşlar. Ben bunu bilmiyordum. Yani ne güzel. Yani ben video atarken tam atacağım zaman böyle bir ben kasıyordum ya. Kasarken gördüm bu peti ve şeyi anladım. Yani en güçlü peti bende yokmuş arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Tofu petiye çıkardık. Onu da çıkarırız. Bu arada şuraya artık geçebiliyorum. Dur dur. Ondan önce ama şuradan biraz DNA alırım. Bu arada arkadaşlar unboxing videosu da gelecek arkadaşlar. Yani birazdan gelir. Orada ne DNA harcayacaktık. Kaçlık alayım bir. Oha ya, 25 milyonda 430 milyona ne ara çıktın ya? Kaç oldu? 558 milyon. Arkadaşlar belki 3. raga geçebiliriz. Dur ben bir kasıp geliyorum. Arkadaşlar yapılabiliyor mu? Şu anda itfaiye aldım. Bir de çantayı doldururum. Bunu göstermek için kayda gidin ve görüşürüz. Arkadaşlar imkansız diye bir şey yokmuş ve 3. rankı da aklayacağız bugün. Hatta ne bugün? Şimdi aklıyoruz arkadaşlar. Ve akladık. Evet yani 3. kart gördüğünüz gibi karşınızda. Ya 110'dan kaça çıkmış? 240'a mı? Dur. 240'a mı çıkmış? Göremiyorum ki. Dur sel yap.
240. Yani 110'dan 240'a çıkmış. Güzel. Güzel. Belki bugün 4. rankı da atlayabiliriz ha. Vallahi şaka bir yana. Yani hatta ben değilse yani bu seri o kadar zor sürmeyecek bir seri. Ha, bu arada ben bunu oynatma sesi açmayı unuttum. Neyse biraz açarız. Neyse arkadaşlar ben bir miktar para kastım, bir miktar geçeyim geliyorum. Evet arkadaşlar bir miktar para kastım yani. Ben biraz ucunu kaçırdım ama yine kastık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar pet açma yerine gideceğiz galiba. Hatta belki yani imkansız değil de belki bu videoda yani 3. rankı da atlayabiliriz. Şuraya geldi olmadı. Heh, geldim geldim geldim. Evet arkadaşlar oyunun en güçlü peti bende değilmiş. Oyunun en güçlü peti şu. Yani bu. Robux'u sorarak buymuş. Yani bu bize çıkma ihtimali yüzde kaç bilmiyorum ama çıkmazsa ama yeri deneyeceğim arkadaşlar. Neyse ben biraz arkadaşlar ben bu oyunun en ikinci peti demiştim ya. Sözümü geri arıyorum. Çünkü arkadaşlar bunun en kötüsü neredeyse tofu petini geçiyor. Ve bu en kötüsü arkadaşlar. Bakalım içine ne çıkacak. Leon çıktı. Bu büyük ihtimalle tofular iyidir. Aynen iyi. Ben şaşırıyorum çünkü yani o peti oranın en iyi peti nasıl burada en kötü pet oluyor? Yani mekanizma biraz değişik. <laughs> Neyse bir de beşini açıyormuşuz. Diye 001'lik çıkıyormuş. Ne komik olurdu ama. Hiç dostluk çıktı da ya bu da 20'den bir anda 5'e iniyor. Arkadaşlar ben biraz pet çıkarmaya çalışıp geliyorum. Arkadaşlar belki inanmayacaksınız ama 4. rankta aklıyoruz. Ben pet kasarken, pet açarken daha doğrusu 4. rank parası birikti. Şöyle göstereyim petlere. %3'lük pet çıktı 10'a 9. Şimdi bütün petleri çıkarayım. Bütün petlerimi bir çıkarayım. Şimdi satayım mı şunu? Dur. Dur dur dur. Ben şu parayı hepsini bir harcayayım. Dur dur. Ne kadar geliyor? 2.3 2400 tamamdır. 2.3 ve 2000, şimdi şunu da çıkar. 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 Başka takan bir pet var mı bende? Şunu da çıkar. Ve şunu da çıkar. Şimdi 2457 idi. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi kaç? Kaç? Göremedim.
2900 kaç? 2900 kaç? 2957 mi? 2925. İyi çıktı. O kadar iyi çıkmadı ama neyse. Bu sefer ben kısaltmayacağım ya. Çünkü ya kısaltsam çünkü video yani bir dakikalık video olur. Neyse ama yine kısaltacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben biraz kalsın. Elimde nükleer bomba var. Yok, elimde değil galiba, yiyorum bu nükleer bombayı. Neyse. Biraz kastık da yani. Şu anda bir 20 dakika olsa ben bu oyunu bitirebilirim. Şöyle bakın yani 4. ranka geçtik. İlk bölümde bir rank daha sonra diye vermiştik. Şimdi 3 rank birde, hatta bugün bu rankı da aklarız herhalde. Ya aklarsak yani gerek kadar zorlayıcı olabilir. Ama zor hemen yapılır, imkansız biraz zaman alır. Neyse. Yalnız merak ediyorum. 30 milyonda 37'ye çıkıyor. 37'den 87'ye çıkıyor. Oradan nasıl 500'e çıkıyor? Nasıl 7 trilyona çıkıyor? Yapımcılar bunu sormak aslında. Bir bulursak söyleriz. Bakalım şimdi tek atabilecek miyiz? 500 milyon. Tek olmadı ama yine de iyi oldu. Neyse arkadaşlar, ben burada biraz pet açayım. Açıp geliyorum. Arkadaşlar kesiyorum biraz ama yani 5 şanslı pet çıktı şurada. 5 şanslı pet çıktı. Bunu söylemek için girdim kayda, görüş. Yani bir iki dakika. Evet arkadaşlar, şimdi ne aldığıma inanamayacaksınız. İnanamıyorsunuz çünkü bug'a girdi galiba. Aha, girmemiş. O kadar büyük ki dünya. <laughs> Dünyayı taşıyor. Türkiye nerede? Türkiye'yi koymamışlar. Canavarlar. Neyse. Kapıya sığmadık ama neyse. Şimdi peti açmak için girdim. Bunu söylemek için girmiştim. Neyse, görüşürüz. Arkadaşlar öyle bir şey oldu ki kayda girmek zorunda kaldım arkadaşlar. Dur şuradan çıkayım. Şimdi ne olursa göstereceğim. Arkadaşlar bakın. 106 trilyonmuş ya. 106 trilyon 5. ranka açacaktık ya. Ona gerek kalmadı. Direkt 6. ranka açabiliyorum. Hatta direkt açtım da şu anda. Şu anda 6. ranktayız. Ama ben bu bölümde 5. rankı da açacağım. Yani tam 1, 2, 3, 4, 5 rank aklamış olacağız arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar, bu kadar uğraşıyoruz. Bir beyni patlaması yapın yani. Gel yapın yani. Neyse arkadaşlar, ben 3. 5. rank aklayıp. Evet arkadaşlar, şu anda 5. rankı da akladık. Hemen şunu aklayalım. Basıyorum, olmuyor. Dur arkadaşlar, şunu atayım.
Arkadaşlar bütün işte şunlar hiç çıkmıyor. Evet, hiç çıkmıyorlar ya. Neyse dur. Al işte bu be, işte bu kadar şanslısın be. İşte 0.94'lük pet çıkardım. Bakın. Hamk. 16 kat para veriyor. Şüş. Ne yaptım be kardeş? Arkadaşlar 58 tane pet ne demek? Ya şurada. Aa, ben hiç pet silmemişim. Arkadaşlar bunun için kayda gideyim. Normalde ben rank haklayınca gidecektim ama görünce çıldırda bir gireyim dedim de ben de bu şans keşke biraz Stars'ta olsaydı. Neyse arkadaşlar, ben burayı temizleyeyim ve 5. rank aklayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda 5. rankı videoda aklamak istedim. Ve 5. rank. Toplam bugün kaç rank aklamışız sizin için, kaç rank? 1, 2, 3, 4, 5 rank akladım arkadaşlar. Bunun için bir bayağı bir katın arkadaşlar. Arkadaşlar geçen bundan bir sonraki video için 7. rankı alacağız arkadaşlar. Zaten 2 rank kaldı. Eğer hiçbir rank gelmezse bunu da 2-3 güne bitireceğiz bu oyunda. Ve bu seride biter arkadaşlar. Ay canım çıktı ya. Neyse arkadaşlar, ben 2 tane baykuş çıkardım. Bir tane daha çıkardım. Neyse arkadaşlar, bu videodan daha fazla istiyorsanız böyle bu tarz videolardan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.